Ayşir'in kızı, 1 numara, son 6 yarışında gösterdiği performansla dikkat çeken bu koşucu, süratini artırmakta ve ciddi bir form yakalamakta. Handikapı da makul durumda. Sabırlı Tay, 3 numara, ortalama dereceleri iyi olup, jokeyinin de tecrübesiyle birlikte yarışta etkili olma ihtimali yüksek. Esmer Hanım, 6 numara, ilk baştan vereceği mücadele ile öne çıkabilecek bir at. Son 6 yarışında dalgalı ama belirli bir ivme yakaladı. Tek Gel Kızım, 4 numara, son 6 koşusunda sürekli iyi dereceler elde eden bu at, güçlü bir performansa sahip görünüyor. Hızlı start alması durumunda podyumda yer bulma şansını artıracaktır. Akdeniz Gülü, 2 numara, önceki yarışlarda üst sıralarda yer alan bu at, güncel form durumuyla dikkat çekiyor. İyi bir jokey ile birlikte etkili bir yarış çıkarması muhtemel.
Hawkeyed.
6 numara, son yarışlarında üst üste elde ettiği başarılar ile dikkat çekiyor. İyi bir form yakaladı ve pisti de oldukça seviyor. Tezgahtar Nebahat, 2 numara, performansı sürekli olarak gelişiyor. Hızlı çıkışı ve dayanıklılığı ile bu koşuda iddialı olabilir.
Blue Queen.
1 numara, daha önceki yarışlarda sergilediği performans ve eğitimi, bu yarışta onu ön plana çıkarıyor. Şahtayım, 3 numara, son 6 koşusundaki performansı oldukça dikkat çekici. Özellikle son derece yakın zamanlarda elde ettiği dereceler, onun potansiyelini gösteriyor. Akkor Ateş, 8 numara, son yarışları içindeki en iyi dereceleri ile dikkat çekiyor. Hızlanma kabiliyeti yüksek ve pisti iyi tanıdığı için şansını artıracaktır. Raşit Abi, 12 numara, sürekli olarak son 6 koşusunda iyi dereceler elde etti. Dinç bir formda, bu yarışı kazanmak için büyük bir potansiyele sahip. Rüzgar Delen, 2 numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler çok etkileyici. Seri bir başlangıç yaparsa kazanma şansı oldukça yüksek. Kaçar Ülfet, 3 numara, performansı istikrarlı ve son 6 yarışı itibarıyla iyi bir form grafiği gösteriyor. Pistin özelliklerine de uyum sağlaması kazanmasına yardımcı olabilir. Çilo Bey, 4 numara, geçmişte aldığı dereceler ve mevcut handikapı göz önüne alındığında, iyi bir koşu çıkarabilir. Dikkate alınması gereken bir isim.
Barbar Çakal, 6 numara, son 6 koşusundaki performansı oldukça etkileyici. Düzenli bir şekilde güçlü sonuçlar alarak dikkat çekti.
Surprise Storm.
4 numara, son yarışıyla formunu bulmuş gibi görünüyor. Öne çıkma potansiyeli yüksek ve jokey tarafından iyi yönlendiriliyor.
Pirate of the Sea.
7 numara, son 5 koşusunda belli belirsiz olsa da bir yarışı kazanma şansı var. Hızlı başlangıç yapabilirse etkili olabilir.
Balder.
1 numara, bu atın son 6 koşusundaki dereceleri oldukça etkileyici. Özellikle son birinciliği, formunu ve dayanıklılığını ortaya koyuyor. Ünlünün oğlu, 2 numara, düzenli olarak iyi sonuçlar elde eden bu at, güçlü jokey ile birlikte potansiyeli yüksek bir isim. Yarıştaki rakipleriyle başa çıkma şansı yüksek.
Freed.
5 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, iyi bir başlangıç yapması halinde üst sıralarda yer alabilir.
Lady Isis.
6 numara, yarıştaki en hızlı koşuculardan biri olarak öne çıkıyor. Performansı ile yarışta sürpriz yapabilir. Beyaz Gölge, 4 numara, bu at son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi. Özellikle son 6 koşusundaki dereceleri, onun potansiyelini gösteriyor. En azından ilk 3 içinde yer alabilir.
Mir Selassie.
1 numara, potansiyeli yüksek olan bu at, son koşularında güçlü bir performans sergiledi. Eğer başlangıcı iyi yaparsa, yarışta öne çıkma şansı oldukça yüksek. Ceyda Canım, 6 numara, son dönemdeki formu dikkat çekici. Koşularda genellikle iyi bir tempo tutturuyor ve bu da ona avantaj sağlayabilir.